يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وشرفنا بشرافة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. Ya Rabbi, Ya Rabbi, şu anda kapına geldik, yüce duana dokunduk, kötülükleri bir tarafa bırak. Bizleri yüce huzurundan boş geri çevirme ya Rabbi. Okunan Yasin-i Şerifi, Aşr-ı Şerifleri, kısa sureleri ahsen surette kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Cemi hata ve kusurlardan salim eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Okunan Kur'an-ı Kerimleri, Yasin-i Şerifleri, Asr-ı Şerifleri, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in
Sen de şapka bakın bana.
Kabul eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı ilk Peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'dan son Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar. Her ne kadar peygamberler gelip geçmişse de onların da ruhlarına gelip kabul eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran tabiimizin, tabi'in, tebe-i tabi'in, müfessiri ve muhaddisler ruhlarına hediye kabul eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı burada bulunan, bulunmayan tüm göçmüşlerimizin ruhlarına hediye kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu programa vesile olanların amellerini makbul, günahlarını mağfur, ticaretlerini tebur eyle ya Rabbi. Bu cemaatten ahirete göçenlerin günahlarını affeyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şefaatine nail eyle ya Rabbi. Ey Kerim Allah, ey Rahim olan Allah, bizi bağışla, günahlarımızı affet ya Rabbi. Allah'ım, bizi Kur'an süsüyle süsle, Kur'an ile bize lütfet, Kur'an ile bizi şereflendir ya Rabbi. Ülkemizi, devletimizi, milletimizi, bayrağımızı, sancağımızı her türlü belalardan, musibetlerden, tehlikelerden, zarardan, ziyandan, selden, depremden, zelzeleden, semavi ve arazi olaylardan muhafaza eyle ya Rabbi. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Ya Rabbi, sen affedicisin, affı seversin, bizleri de affeyle. Ya Rabbi, sen affedicisin, affı seversin, bizleri de affeyle. Ya Rabbi, sen affedicisin, affı seversin, bizleri de affeyle ya Rabbi. Çocuklarımızı edepli, ahlaklı, anasına, babasına, hocasına saygı gösteren, Allah'ına, peygamberine hürmet ve tazim edenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, kıymetli uzuvlarımızı Mevlam sen ne için yaratmış isen o yerde kullanma şuurunu bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Rabbi ic'alni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbimiz, bizi ve soyumuzdan gelecek olanları namazını, niyazını dosdoğru kılanlardan eyle. Ya Rabbi, İslam'a, Müslümanlara yardım eyle. Bizi, anamızı, babamızı, tüm Müslümanları cennetinle cemalinde şereflendir, müjdelendir ya Rabbi. Ya Rabbi, bize dünyada iyilikler, güzellikler nasip eyle. Ahirette de iyilikler, güzellikler nasip eyle. Ve bizi cehennem azabından muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününü en güzel bir şekilde değerlendirebilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Allah.